Yedi cephede amansız mücadelelere girişen Osmanlı Devleti'nin artık kolları da kanatları da kırılmıştı. Son savaşın galipleri İngiltere, Fransa, İtalya, Amerika, Japonya, Yunanistan, Sırbistan, yirmi iki Nisan bin dokuz yüz yirmide Osmanlı Devleti'ni Paris'in güneybatı yönünde küçük bir banliyö olan seramikleriyle ünlü Sevr beldesine önceden hazırlanmış bir belgeyi imzalamaya çağırdılar. İstanbul hükümetinin gelmem demeye ne hakkı kalmıştı ne gücü. Eski sadrazamlardan Ahmet Tevfik Paşa reisliğinde Maarif Nazırı Fahrettin Bey, Dahiliye Nazırı Reşit Bey, Nafıa Nazırı Cemil Topuzlu Paşa Osmanlı'yı temsilen Paris'e hareket etti. Tam bu sırada Ankara'da yeni bir Türk devletinin tohumları atılmış, ülkenin dört bir yanından seçilerek gelen milletvekilleri yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmuştu. Mustafa Kemal'in başkanlığındaki bu meclis, dünyaya Türk milletini biz temsil ederiz, Osmanlı Devleti ile yapılacak hiçbir antlaşma bizi bağlamaz diye duyursa da, galipler Ankara hükümetini konferansa çağırmadı. İstanbul heyeti Sevr'e vardığında kabul edilemez antlaşma şartlarıyla karşılaştı ve şartlar o kadar ağırdı ki heyet birkaç gün sonra görüşmeleri kesti, İstanbul'a döndü. Bunun üzerine galipler zaten Batı Anadolu'yu işgal etmiş olan Yunan askerini Balıkesir, Bursa, Uşak üzerine sürüp İstanbul ve Padişah Vahdettin'i baskı altına aldılar. Sonunda yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yirmide Vahdettin'in de katıldığı bir konsey, Sevr şartlarının kabul edileceğini galiplere bildirmek zorunda kaldı. Ankara'nın sesi bir daha duyuldu. Olamaz. Misak-ı Milli'ye sadık kalınacak, Türk toprakları asla parçalanmayacak. İstanbul hükümeti ve Damat Ferit, Ayan üyesi Bağdatlı Hadi Paşa başkanlığında yeni bir heyet hazırladı. Heyette Rıza Tevfik Bölükbaşı'yla Bern Büyükelçimiz Reşat Halis Bey de vardı. Paris'e gidildi ve Sevr isimli banliyöde on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde antlaşma imzalandı. Bu hazin, acıklı paylaşım antlaşmasına göre bir. Arabistan, Irak, Ürdün, Filistin, İngiltere'ye, Suriye ile birlikte Urfa, Mardin, Antep, Maraş, Fransa'ya, Trakya bölgemiz Büyükçekmece Gölü'ne kadar Bozcaada, Gökçeada ve Anadolu'muzun batısı Yunanistan'a bırakılacaktı.
Sevr'e göre Salihli, Akhisar, İzmir, Ödemiş, Tire, Söke, Afyonkarahisar, Kütahya Osmanlı egemenliğinde kalmakla birlikte yönetimi Yunanistan'a bırakılacak, bu yörelerde kurulacak yerel meclis Ege bölgesinin Yunanistan'a katılmasını isteme hakkına sahip olacaktı. Ayrıca bir Ermenistan ve bir Kürt devleti de oluşturulacaktı. Dahası İstanbul, İzmit, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Boğazlar bağımsız bir statüye kavuşup bir komisyonun yönetimine verilecekti. iki. Azınlıkların uğradığı zararlar Osmanlı Devleti'nce tazmin edilecek, gene azınlıklar okul, yetimhane, kilise açabilecek, yüksek tahsilli azınlık mensupları Osmanlı yönetiminde görev alacaktı. üç. Osmanlı ordusu otuz beş bin jandarma, on beş bin özel birlik, yedi yüzü de padişahı korumakla görevli askerlerden ibaret olacak, jandarma teşkilatında top bulunmayacak, galip devletlerin izni olmadan tahkimat yapılmayacak, deniz kuvvetlerimizde altı torpidoyla yedi gambotu geçmeyecekti. dört. Kapitülasyonlardan bundan böyle galip devletler yanında Romanya, Portekiz'le Ermenistan da yararlanacaktı. Osmanlı Devleti izinsiz mali önlemlere yönelmeyecek, Osmanlı parasına galip devletler yön verecekti. Öte yandan milli gelirden önce galip devlet askerleri, sonra savaştan zarar gören itilaf devlet uyruğundaki vatandaşlar, daha sonra da kalırsa Osmanlı Devleti'nin halkı pay alabilecekti.
Asıl önemli sorunsa Sevr Antlaşması'nın nasıl onaylanacağı meselesiydi. Anlaşmanın yürürlüğe girebilmesi için müttefik parlamentoları tarafından onaylanması gerekiyordu. Bu, Osmanlı Devleti Anayasası'na göre de böyleydi ve Meclis-i Mebusan kapatılmış olduğuna göre Sevr Antlaşması'nı kim onaylayacaktı? İstanbul hükümeti ve padişah mı, yoksa Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi veya bunun hükümeti mi?
Türkiye kendini inanılmaz bir kurtuluş savaşının içinde buldu ve Mustafa Kemal'in önderliğinde bütün mazlum uluslara örnek olan bu kurtuluş savaşını galip bitirdi. Başarıya ulaşan bu savaştan sonra Sevr Antlaşması yürürlüğe konulmadı.